Yüzbaşı Bozkurt'la konuşup yerlerini öğrenelim.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Hadi oğlum çabuk.
Kutalmış Paşa komutanım.
Çevre güvenliği alın. Emredin komutanım.
Yüzbaşım, Seyfi'ye ulaşamıyorum. Bulundukları yerin sinyalini kestiklerini düşünüyoruz.
Biz de ulaşamadık henüz komutanım.
Konumunuz nedir?
Komutanım, ilerlemeye devam ediyoruz. Fakat çevredeki terör gruplarıyla karşılaşmamak için azami dikkat gösteriyoruz. Bu da bizi yavaşlatıyor.
Anladım yüzbaşım. Doğru olanı yapmışsınız. Yolda yaşayacağınız bir çatışma sizin daha da gecikmenize neden olacaktır. İrtibatta kalalım.
Emredersiniz komutanım. Ya. Hadi durmak yok Kılıç.
Of. Nasıl bir cehennemin ortasında kaldık ya. Acele etmemiz lazım. Acele edince de diğerlerinin hayatını riske ediyoruz. Albayım, yüzbaşının zamanı kalmamış olabilir. O çocuğun zamanı kalmamış olabilir.
Onların yaşamasını istiyorsan teslim olacaksın. Zaten o yüzbaşının çok bir zamanı kaldığını sanmıyorum.
Albayım ne yapıyorsun?
Çekil önümden Seyfi.
Hayır, vallahi çekilmem.
Seyfi, en doğrusu bu.
Neymiş en doğrusu?
Ben teslim olacağım. Siz de buradan çıkıp gideceksiniz.
Olmaz öyle şey komutan.
Buna müsaade etmeyiz.
Gerekirse ben de savaşırım. Yapmayın bunu.
Kağan Yüzbaşı'nın zamanı kalmadı. Anlamıyor musunuz? Başka çarem yok. Hem bütün bunların tek sorumlusu benim. Hepsi benim yüzümden oldu.
En azından şimdi üstüme düşeni yapacağım. Böylece bir şansınız olur ve Kağan Yüzbaşı'yı kurtarabilirsiniz.
Kopuz baba, Kopuz baba. Kurban olayım yapma. Bak, Kutalmış Paşa. Sonra İzbandut Yüzbaşı buraya gelmek için bütün yolları deniyorlardı. Ben bunu biliyorum. Kurban olayım, gözünü seveyim. Biraz daha bekleyelim ne olur.
Kağan Yüzbaşı'nın zamanı yok diyorum. Anlamıyor musun? En azından şu hayatta bir kez daha birinin benim yüzümden ölmesine izin vermeyeceğim. Çekil önümden.
Vallahi çekilmem, çekilmem.
Albayım, onu hayatta tutmak için elimden geleni yaparım. Lütfen yapmayın bunu.
Hayır albayım. Göz göre göre buna müsaade edemeyiz biz.
Kopuz babam, bu iblis gün doğana kadar vakit vermedi mi? He? Kurban olayım, gözünü seveyim, bekleyek ha. Biraz daha bekleyek.
Allah'ım, gördüğüm her yerde canım oğlum var sanki. Sen onu bana bağışla. Sen onu koru Allah'ım. Sen ona yardım et. Sen onun gücüne güç kat. Sen onun cesaretini sonsuz kıl Allah'ım.
Sen ki her iyiliği, her güzelliği yaradansın. Sen bu güzel bayrağımız için savaşan, haydutların üzerine aslanlar gibi giden evlatlarımıza kalkan ol ya Rabbim. Onları sağ salim bize eriştir. Eriştir ki onların dönüşleriyle evimiz, barkımız, yurdumuz çiçek açsın, mis koksun.
Ümitsizlerin ümidi. Biz anaların sığınağı. Sesimizi, duamızı duyan Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz. Sen oğlumu, Kaan'ımı, sen cümlemizin çocuğunu, sen bizim Mehmetçiğimizi, Mehmetçiğimizi koru Allah'ım.
Gün doğdu. Artık ne olacaksa olsun. Albayın ne yapacağını çok merak ediyorum.
Henüz bir hareket yok patron. Ama biz her türlü hazırız yani.
Tamam. Biz son uyarımızı yapalım. Gerisi albaya kalıyor. Megafon lütfen.
Lütfen diyor bir de.
Albay! Verdiğim süre bitti. Senin son bir kahramanlık yapıp onlar için kendini feda edeceğine eminim. Beni duyuyor musun albay? Hadi çık artık oradan. Ne de olsa Türk askeri kahramanlık yapmayı sever. Hadi albay, bekliyorum.
Allah belanı versin senin Merlin. Ula bu gözler seni de geberdiğini görecek.
Albayım, kurban olayım yapmayın albayım.
Başka çaremiz yok Seyfi. Kaan kötü. Daha fazla karşı koyamayız. Onu da sizi de göz göre göre.
Albayım, Kılıç birazdan gelir bak. Onlar gelene kadar biz dayanalım ha.
Yetişemezler Seyfi. Buna zaman yok, anlamıyor musun?
Teslim olmayın komutanım. Canımız feda size.
Askerler gelene kadar karşı koyabiliriz.
He vallahi bak doktor kızımız doğru söylüyor. Yok Kılıç bizi burada komaz. Kurban olayım albayım.
Komutan. Komutan. Evlat. Kalkma buradan.
Yapma. Bak lütfen daha kötü olacaksın.
Komutan. Yapmayın komutan. Sakın böyle bir şey yapmayın komutan. Komutan. Ben iyiyim. Kılıç gelecektir. O şerefsize istediğini vermeyin. Kaan. Bana bir silah verin. Bana bir silah verin, sonuna kadar çatışalım komutan. Çatışalım.
Şş, sakin ol.
Ben iyiyim komutanım, bana silah verin. Silah verin bana komutanım. Yapamam Kaan. Bu çılgınlık olur. Bunu size yapamam evlat. Bunu yapamam. Komutanım yapmayın.
Albay! Beni duyduğuna eminim. Sana 3 dakika süre veriyorum. Eğer ortaya çıkmazsan orayı havaya uçuracağım. Ve hepiniz öleceksiniz albay. Hepiniz!
Bunu yapmak zorundayım evlat. Yapmak zorundayım. Seyfi, bunu sağ salim Türkiye'ye götürün. Kaan'ı kurtar, o yaşasın Seyfi.
Albayım.
Komutanım, komutanım bunu yapma.
Böyle bir şey yapma komutanım. Biz teslim olmayız komutanım. Böyle bir şey yapma. Yapma komutanım.
Albayım, kurban olayım yapmayın.
Komutanım yoksa...
Kılıç geldi. Kılıç geldi.
Lanet olsun! Kim bunlar? Nereden çıktılar?
Kesin asker gelmiştir patron.
Ne diyorsun sen? Asker buraya gelemez.
Gelmiş işte.
Lanet olsun!
Lan siz bizim adamlarımızı sahipsiz mi sandınız? Bize kefen biçenin mezarı eşelenir, duydunuz mu lan? Mezarı eşelenir! İçerideler. Bomba atar hazırla aslanım. Haydi.
Emredersin komutanım.
Selçuk, roket atarın başına başkası geçmesin. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç. Her mermiye bir leş istiyorum. Her mermiye bir baş. Vurulanı oyarım. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Burayı onlara cehennem kazanına çevireceğiz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım. Komutanım, kesin mağaradalar. İnşallah hepsi iyidir. Ya inşallah Kaan Yüzbaşı yetişmişizdir komutanım he?
İnşallah Kıbrıslı. Allah büyük. Hadi bastırın.
İlyas!
İlyas!
İlyas iyi misin aslanım?
İyiyim komutanım, iyiyim.
Hadi duymadım komutanım. Vurulanı oyarım dedi. Dikkat et biraz.
Emredersiniz komutanım. Bunların alayını gömmeden bize vurulmak yok.
Şüphen olmasın, hadi bakalım.
Allah kurban ol. Komutanım kılıç timi gelmiş. Kurban olduklarım tam zamanında yetiştiler. Ben size söylemiştim.
Geldiler. Geldi aslanlarım.
Yüzbaşım, kılıç timi geldi. Albayı kurtardık.
Gelir Seyfi gelir. Kılıç Timi her zaman gelir.
Biraz daha dayan. Dayan, çıkacağız buradan.
Yorma kendini Kaan. Seni hastaneye yetiştireceğiz. Seyfi, hadi biz de onlara destek olalım.
Emredersiniz.
Cengiz, sen yaralısın, sen burada kal.
Yok komutanım, iyiyim, çatışabilirim.
Peki. Suna, Kaan'ın başından ayrılma.
Merak etmeyin.
Hadi, çok dikkatli olun.
Allah'ınıza kurban ben.
İşte sizin finaliniz bu oğlum. Uçarsınız böyle.
<laughs> Aferin lan Demir.
Bravo Candaş, ellerine sağlık. Hadi bir tane de benim için. Hadi Candaş, son. Azlar çok iç gözüm. Emredersiniz komutanım.
Serseriler. Komutanım. Komutanım. Kopuz albayı gördüm. Yanında da Seyfi var. Birlikte ateş ediyorlar. Ulan bir de Kaan Yüzbaşı iyiyse var ya, tamamdır bu iş.
Merak etme Kıbrıslı. Bozok Baba'nın postu kalındır, öyle kolay bırakmaz.
Gel buraya gel gel. Nereye gel?
Elimizdeki mermiler bitti.
Zaten bize de çok ihtiyaçları yok. Vallahi kılıç gibi İzbandut çok kızmış ha. Bizi buradan çıkarmak için taş taş üstüne bırakmazlar bunlar.
Şaşırmakta haklısın Seyfi. Onlar benim adamlarım ama ben bile her seferinde bu ruhu, bu mayayı gördükçe hayran oluyorum.
He vallahi ben de hayran oluyorum. Hadi vur, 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 vur. Allah'ını kurbanı tane bak uçuyor ha. Ya bu Merlin nerededir? Hiç sesi çıkmıyor.
Buralarda bir yerden manzarayı izliyordur. Nerede olacak? Ya da şu anda kaçacak bir delik arıyordur.
Patron, gitmemiz lazım hemen.
Bu nasıl olur?
Patron, beni tatlı. Gidelim hemen.
Albay bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi. Ölümüm benim elimden olacak.
Ya ayı şunu al hadi gidelim şuradan hadi ya konuşturuyor. Hadi kaçalım ama oyalanmayalım haydi. Haydi al şunu.
Hadi gidelim tamam.
Bizi koruyun sık aşağı doğru sık. Sık sık sık. Sık sık aşağı doğru sık kafasına kafasına. Kaç la ayı kaç koş.
Ulan bir bitmediniz Allah'ın belaları. Bir bitmediniz lan. Bir bitmediniz.
Bitireceğiz komutanım. Hepsi tek tek geberene kadar bitireceğiz. Hepsini bitireceğiz. Ulan onlara dokunan yanar. Yanar lan.
Kıbrıs'ta. Batur Baba sakin ol. Sakin ol bak. Bak ben ne kadar sakinim bak.
Komutanım yok. Ben de sakinim de sadece...
Ne sakinim lan? Basın bitirin şunları. Lan sakin olun oyarım. Oyarım.
Emredersiniz komutanım.
Oh, gel gel gel.
İlyas. Sol tarafa kaçanları hallet koçum.
Emredersiniz komutanım. Şerefsizler. Gel. Gel gel gel. Daha yaklaş yaklaş.
Selçuk.
Temiz görünüyor komutanım.
İyi. Ha, temiz kılıç. Kontrollü bir şekilde çıkıyoruz hadi.
Anlaşıldı komutanım.
Selçuk hadi aslanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.